Merhaba arkadaşlar. Bugün yuka çiçeği hakkında görüşeceğiz sizlerle. Bunlarla ilgili bildiklerimi size anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikli olarak yuka bitkisinin hani gelmişi, geçmişi orta çağa dayanıyor. Daha öncesinden bu bitkiyi kötü ruhları kovduğuna inandıkları için evlerin önlerine, şato önlerine birçok yerlere koymuşlar, kullanmışlar da. O zamandan beri tabii değişime uğrayarak gövdesel bakımından bu kısma gelmiş. Şimdi ben bu yuka çiçeğini aldım internet sitesinden. İsmini vermek istemiyorum. Gelen yuka bu şekilde geldi ve ben de bunu düzeltebilirim umuduyla iade etmedim. Halbuki aslında olması gereken şu orta boy dolgunluğunda olması gerekirken üst kısımlar bu şekilde cılız. Üçüncü yuka zaten çok küçük. Tamamen bir bakımsız, kuru. Şöyle bir bakmış olduğumda hafif oynamalar var ama umarım bunu canlandırabilirim. Çünkü ben bunun toprak değişimini beklediğim için biraz da iade sürecinde geciktirdim. Umarım bu bakımını yaparak sizlerle beraber bunu tekrar hayata döndüreceğiz, yaşatacağız. Yuka bitkisi, yuka ağacı bu arada çok suyu seven bir ağaç türü, bitki türü değil. Biz bunun sulamasını nasıl yapacağız? Toprağı kurudukça sulamasını yapacağız. Çok fazla nemli olmamasına dikkat edeceğiz. Çok fazla su yuka bitkisinin ölümüne sebep olur. Bu şekilde yaprakların cılızlaşmasına, daha sonrasında da gövde çürümesine sebep olur. Sağlıksız bir gövdeyi nereden anlıyoruz arkadaşlar? Bakın şu şekilde yapmış olduğumuzda bu oynarsa sağlıksız gövde oluyor. Yani bu tamamen sağlıksız değil. Şimdi birazdan kökünü açıp bakacağız. Umarım çürümemiştir. Çünkü çok çürüdüğü zaman bu küçüğün içi boş olduğu için çok fazla sallanmalar oluyor. Bu şu an yarı sağlıklı, yarı sağlıksız durumda diye düşünüyorum. Bu şekilde bir devam edeceğiz. Bir de yukalar nasıl bir yerde durmalı? Neyi sever yukalar? Güneşi severler. Ama direkt güneşi sevmezler. Cam kenarlarına, balkon kenarlarına, yani iç mekan bitkisinin de camın kenarına, balkon kenarına ışık alan yerleri severler arkadaşlar. Yukalar çok meşhur. Bu aralar çok popüler biliyorsunuz. Dekorasyonda çok sık kullanılıyor. Çünkü çok şık durduğu için yukanın aslında şık durması da önemli. Benim bu görselde gördüğüm fotoğrafla yukayla alakası yok bu gelen bitkinin. Çok fazla estetik bir değeri de yok. Aralarındaki ağaç gövdelerinde herhangi bir oran orantı da yok. Ama tek sağlıklı olan, olmasını istediğimiz sağlıklı derecede olan yuka ağacı ortadaki. O yüzden size tavsiyem kesinlikle internet sitelerinden, güvenmediğiniz internet sitelerinden almayın. Bilerek Görerek alın. En sağlıklısını o şekilde seçin. Diğer türlü maalesef satıcılar ellerinde olanı ya da ellerinden çıkartmak istediklerini direkt veriyorlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz yuka gibi. Üzüldüm, gerçekten üzüldüm yani yukanın bu durumda olmasına. Umarım tekrar filizlendireceğiz. Tekrar yeşerteceğiz. Bu dolgunluğa getireceğiz. Evet, şimdi bir de toprak değişimi yapacağız. Toprak değişiminde saksı boyutu nasıl olmalı? Çok fazla büyük bir saksı boyutu olmaması gerekiyor. Kendi toprağın, hani kendi saksısının bir iki tık büyük olması yeterli olacak arkadaşlar. Bir de delikli saksı seçmenizde fayda var. Delikli saksı seçmedeki fayda nedir? Hani fazla olan suyu deliğin altından tabağına tahliye eder. Bu sayede de çürümesinden kurtarmış olursunuz. Öyle diyebiliriz. Şimdi bir bakalım bizim yukamız ne durumda? Çünkü çürüme ve benzeri gibi bir durum varsa bu gövdede aynı zamanda ne olmuş olacak? Böceklenmiş olabilecek toprak. Bu tarz ya da kurt ve benzeri bir şeylerle karşılaşabiliriz. İnşallah ki karşılaşmayız. Bakalım neler göreceğiz. Şimdi bakıyoruz. Evet, şimdi saksıyı öncelikle çıkartacağız. Şöyle ben biraz bir esneyeyim. Esneteyim daha doğrusu. Eğer ki saksı değişimi yapacaksanız önceliğinde mutlaka saksılarınızı bu şekilde biraz esnetin ki toprağından kolay çıksın. Bakalım bizim yukamız ne şekilde. Evet, bu direkt çıktı. Bakın bu direkt bu şekilde çıktıysa bu zaten ölmüş maalesef. Şöyle açayım. Şu an tamamen bir hayal kırıklığı yaşıyorum. Bakın, görüyor musunuz? Ölmüş. İçinde de böcekler var. Şöyle görürseniz böcekler var. Çok moralim bozuldu zaten şu an. Ay! <laughs> Olamaz, olamaz. Solucan. Çok moralim bozuldu gerçekten. Ben şimdi bunu kurtarmak istiyorum. Ne yapacağım? Bunu çaprazdan keseceğim. İnşallah çaprazdan kesip suya koyacağım. Umarım çimlenirler. Daha henüz çok küçükler ama bilmiyorum ne olacak. Bu şu an çöp arkadaşlar. Bu gitmiş maalesef. Gitmiş. Çürük bitkiyi bildiğiniz yollamışlar. Başka da diyecek bir şey bilmiyorum. Çünkü bir çiçek bir ayda bu hale gelmez. Şuraya bak. Kurt. Böcek. Ne ararsan var.
Evet, bir hayal kırıklığının ardından <laughs> inşallah yeni hayal kırıklığına uğramayız. Aslında benim umduğum şuydu, böyle bir şey bundan bekliyordum ama o küçükten beklemem şaşırttı. Gerçi aslında şaşırılacak bir şey de yok. Çünkü zaten hiç gelişmemişti. Yani hiç filiz vermemişti bir aydır. Hiçbir şekilde bir şeyini görmedik maalesef. Şimdi bunları çıkar. Bakın bu gelmiyor çünkü sağlıklı. Bir de şunu deneyeyim. Bunun biraz kökleri var en azından. Şöyle göstereyim. Bunu şuraya bir dayayayım. Çıkartalım. Sağlıklı kökü zor çıkar. <laughs> Zor çıkar. Evet. Gördüğünüz gibi bu gayet sağlıklı durumda. <laughs> Sevindin mi İpek? Evet, gördüğünüz gibi bir bunların köküne bakın. Bir de diğerini zaten bakın şöyle kökleri karşılaştıralım. Şunda bildiğiniz kök yok. Çürümüş gitmiş. Bu da o yolda ama gene en azından kökleri var. Biraz daha umut var demek bu. Ve bu şekilde sağlıklı bir kök. Tamam, kapatabilirsin. Evet arkadaşlar, toprak değişimine devam ediyoruz. Biraz toprak koydum. Şimdi yuka bitkimi koyup toprağımı devam ettireceğim koymaya. Arkadaşlar toprak seçimi nasıl olmalı? Toprağını su tutan bir toprak olmamalı. Neden? Su tutan topraklar çok fazla nemlendiğinden yukada çürüme yapabiliyor. Çok fazla sulama zaten yukanın çürüme sebebi. Öyle söyleyeyim. Şimdi biraz koydum toprağımı. Şimdi yukamı şöyle bir yerleştireceğim. Sonrasında da bu şekilde olmasını istiyorum. Bir yandan şöyle tutup bir yandan da toprağımı dökmeye başlayacağım. Toprağınızın kaliteli olması önemli. Suyu geçirgen olması önemli. Şöyle şu aradaki boşlukları da doldurayım.
Birbiriyle orantılı ve güzel bir şekilde koyacağız. Sonrasında sıkıştıralım şöyle biraz toprağı ki sabit kalsın. Evet, toprağımızı şöyle biraz sıkıştırıyoruz. Hemen hemen sabitlendi. Sonrasında üçüncü paketimi de atıyorum. Yani yaklaşık olarak 9 litre toprağım. 3 paketten şöyle koyuyorum. Evet. Saksımızı bu arada çok fazla toprakla bulamıyoruz. Bundan bir parmak düşeye kadar olması yeterli toprağın. Ben birazcık daha ekleme yapacağım. Ama bu şekilde şu anlık koyacağım. Evet arkadaşlar, yukamızı diktik. Evet, videomun sonuna geldik arkadaşlar. 1-2 ay sonra ben size tekrar durumları, gelişmeleri aktaracağım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda varsa bir sorularınız yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.